Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Sevgili koçlar, hanımlar, beyler, hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım Koç burcu hanımlarını ve beylerini gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Pazartesiden pazara kadar Koç burcu hanımlarını ve beylerini, koçları neler bekler, neler niyetler ve dilekler şöyle bir tutulsun. Evet, bakalım. Şöyle. Pazartesi gününe çektiğim bu kart ilk etapta bir takım pişmanlıklar ile alakalı konularınız gündem olabilir. Şöyle bir sırasıyla çekelim kartlarımızı. Salı günü atladım arabama gidiyorum diyorsunuz. Hiç kimseyi böyle nasıl diyeyim <laughs> takmadan kimse bana mani olamaz. Amaçlarım, hedeflerim ya da aşkımın peşinden gidiyorum diyor da olabilirsiniz. Bilmiyorum artık. Çarşamba, Perşembe, <clears throat> Cuma, Cumartesi ve Pazar. Evet. Hanımlar, beyler. Bu kartlarımıza bakalım. Şöyle pazartesi diyelim. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. <laughs> Pazar. Pazar günü birazcık daha dikkatli olmanız konusunda kartımız uyarmakta. Ya bir takım suçluluk duygusu hissedebilirsiniz. Bu o gün içerisinde olabileceği gibi hani daha önceden yaptığınız bir konu ile alakalı da büyük bir suçluluk duygusu hissedebilir aranızdan biriniz. Hani böyle yapmamalıydım, böyle olmamalıydı, işte o bunu hak etmemişti gibi gibi bir takım suçluluk duygusu ile alakalı konularınız pazar günü içerisinde mevzu bahis olabilir. Evet, genel anlamda <clears throat> bakalım bu kartlarımız sizlere neler söyleyecek. Odaklanma, her ne iş yapıyor iseniz öyle bir odaklanacak, öyle bir odaklanacaksınız ki hatta farkındalığınızı ortaya koyabilir. Bazılarınız markalaşma ile alakalı gündemleriniz olacak. Arınma diyor. Hani böyle yağmur yağar da ilkbaharda büyük bir arınma dönemi olur ya. Sanki yeniden dünyaya gelmiş gibi böyle günahlarınızdan arınma ya da size iyi gelmeyen duygularınızdan, düşüncelerinizden, egolarınızdan arınma, sıyrılma gibi konularınızda gündem olacak mı? Olacak. Hakikaten hayatınızda ciddi anlamda böyle iliklerinize kadar olumsuz düşüncelerinizden arındığınızı hissedecek olarak çıktınız. Aranızdan bazılarınız karma ile alakalı konularınız gündem olabilir. Zaten pazar gününe de söylemiştim sizlere, bir suçluluk duygusu hissetme gibi durumlarınız olabilir. Gene haftanın genel mesajı olarak da burada bir karma. Eğer birine büyük bir haksızlık, büyük bir vicdanınızı sızlatacak durumlar içerisinde olduysanız bu karmanın bedeli bugün olmasa yarın, yarın olmasa öbür gün ya da öbür yıl gibi gibi 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl ya da 20 yıl fark etmeksizin karma oluşturmayın. Kimsenin hakkına, kimsenin günahına, vebaline girmeyin diyor. Yoksa bu sizde büyük bir sıkıntı yaratabilir. Hani yıllar o kadar çabuk geçer ki diyor gibisiniz. Kapıya bakayım. Yani böyle kısacası karma ile alakalı konularınıza dikkat etmeniz konusunda kartımız uyarmakta. Mutlak suretle hani işte atıyorum ben bugün birisinin arkasından attım, tuttum, yalan üstüne yalan söyledim. İşte atıyorum iftira üstüne iftira attım. İşte kendi yaptığım her türlü lafı sözü başkası yapmış gibi piyasaya döktüm gibi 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 gibi. Ama zaten olayların ve her şeyin farkında olan birisi ya da birileri olabilir. Ne kadar böyle olsa da ilerleyen zamanlarda ya da ilerleyen yıllarda bu karmanın bedeli sizden mutlak surette çıkabilir. Ya da karşı cinsinizden, bilemiyorum artık. Hani bir karma ile alakalı konulara son derece dikkat etmeniz konusunda kartımız sizleri uyarmakta. Kutlama yapacaksınız. Büyük bir kutlama yapacak, çılgınca dans edecek olarak gördüm sizleri. Koç burçları artık hayatınızda nasıl bir mucize, nasıl bir güzellik olacak ise yani böyle büyük bir eğlence, büyük bir parti, organizasyon gibi gibi sizleri bekliyor olacak mı? Olacak. Evet, pazartesi günü içerisinde cesarete gelemediğiniz bir takım konular ile alakalı cesarete geleceksiniz. İş, kariyer, eğitim ile ilgili planlarınızı ve projelerinizi eyleme geçirecek olarak çıktınız. Yani böyle emek verdiğiniz konular ile alakalı da muhteşem ötesi size geri dönüşler olacak mı? Olacak. Sadece pişman olacağınız kararlar vermeyin. Bakın, pazartesi günü içerisinde pişman olacağınız kararlar vermeyin. Ayrıca sizi geceler gündüzler boyu uyutmayan bir sıkıntınız, bir sorununuz, bir probleminiz olabileceği gibi birine karşı yaptığınız ön yargılı ya da yargısız infaz ile alakalı da böyle bir vicdan muhakemesi içerisinden geçiyor gibisiniz. O kadar büyük bir pişmanlığınız var ki bunu anlatamam. Salı günü içerisinde bir yola gidebilir, bir yere gitme, işte böyle sürümcede kalan işlerinizi halletme ile alakalı konularda sizleri bekliyor olacak mı? Olacak. Kontrolü ele alacaksınız. Bakın salı günü içerisinde yolunuz var. Kontrolü ele alacaksınız. Eyleme geçeceksiniz. Çarşamba günü içerisinde sıkı bir çalışma içerisinde gördüm sizleri. Adeta çalışmaktan böyle Bir hitap düşecek gibisiniz. Farklı yollar arayış içerisinde olabilirsiniz. Bakın çarşamba günü çok fazla çalışacaksınız ve ne kadar birbirini tamamlayan kartlar geldi. Çok fazla sorumluluklar ve yükümlülükler altına girebilirsiniz. Perşembe günü içerisinde hayatınıza sihirli değnek dokunacak. Farklı seçenekler, farklı konular, farklılıklar, yenilikler, yeni bir liman arayışı içerisinde olanlar geminizi farklı bir limana doğru yaklaştırıyor gibi gördüm bazılarınızı. Farkındalığınızı ortaya koyacaksınız. İçinizdeki cevher ortaya çıkacak olarak görülmekte. Perşembe günü içerisinde böyle ne kadar olumsuzluklar yaşarsanız yaşayın, işte ya umudunuzu ve ümidinizi kestiğiniz bir takım konulardan, kişilerden yana böyle hayırlı haberler, hayatınızın güllük gülistanlık olması gibi durumlarınızda olacak mı? Olacak. Cuma günü bu şekildeydi. Birazcık içe dönüklüğünüz evet bazılarınızın olabilir. İçsel çatışmanız da mevzu bahis olabilir. Cumartesi günü içerisinde bolluk, bereket, para, hakimiyet, maddi anlamda konular, maddi değeri yüksek alım satım konularınız gibi gibi miras konularınızda mevzu bahis olabilir. Hayalinize doğru adım adım ilerlediğiniz görülmekte. Bazılarınız hayalinizdeki o kişiyle cumartesi günü içerisinde kavuşma, görüşme olacak mı? Olacak. Pazar günü bir suçluluk duygusu hissedebilir olarak çıktınız. Koç burcu erkekleri, Boğa, Başak ya da Oğlak burcu bir kişisiyle pazar günü içerisinde bir tanışmanız olabilir. Böyle aşk hayatınız ile alakalı da bu burçlara mensup bir kişiyle bir kırgınlığınız var ise bir barışma gündeminizde olacak mı? Olacak. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.